Benimle hazırlanmayın. Çünkü bugün makyaj yapmayacağım. Ama böyle birazcık daha derli toplu gözükmek, birazcık daha kendimi iyi hissetmek için yaptığım bazı hileler, tüyolar, yöntemler var. Onları size göstermek isterim.
Cildimi temizleyerek başlıyorum. Ekstra canlı bir görünüm vermesi için Propia'nın bu kil maskesini kullanacağım. Bunu zaten haftada bir iki kullanıyorum. Bayağı uzun süredir biliyorsunuz. Bu tarz makyajsız günlerime denk getirdiğimde ekstra ışıldadığımdan emin olabiliyorum. Hassas ciltlere uygun bir ürün. Ben de hassas cildimde herhangi bir problem yaşamadan kullanıyorum bu kırmızı kil maskesini. Sadece uygulama süresi arkasında beş dakika olarak geçiyor. Ben de bu uygulama süresine dikkat ediyorum mutlaka. İnce bir tabaka halinde uygularsanız da zaten beş dakika içerisinde hızlıca kurumuş oluyor. Sadece suyla duruladım geldim. Yani arkasında bıraktığı şu aydınlığa gerçekten bayılıyorum. Çok seviyorum bu etkisini. Sonrasında hemen güneş kremimi, serumumu sürüp cildimle işimi bitiriyorum. Saçlarımı ikiye ayırdım. Yalandan uçlarını maşalayacağım. Eğer benim gibi düz saçlıysanız sadece saçın ucuna hareket eklemek bile bayağı özenilmiş gösteriyor. Bakar mısınız aradaki farka? Yani bu kadarcık şey bile çok fark ediyor. Bir tane makyajımsı ürün kullanacağım, kızmayın. O da şeffaf kaş jeli. Yani tek başına kaşların şekillenmesi bile insanı daha dinlenmiş ve daha derli toplu gösteriyor bence. Ben e, hayalet dudaklı bir insan olduğum için ve <laughs> dudaklarım çok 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 kuruduğu için çok sevdiğim balmımı sürerek bitireceğim. Propia'nın tripeptit içeren nemlendirici lip balmı. Ben en çok raspberry rengini seviyorum. Şöyle çok tatlı bir pembesi var. Işıltısı da çok tatlı. E, dudaktan gittikten sonra hemen anında dudaklar geri kurumuyor. O açıdan güzel. Kalıcılığı da güzel bu arada. Bir lip balm olarak bence kalıcı bir ürün. Makyajsız günlerde daha fazla aksesuar kullanmaya çalışıyorum. Çünkü bana kalırsa kombinin makyajı da aksesuarlar çok bir şey yapmışsınız gibi görünüyor. Ama halbuki bütün her şey on dakikanızı bile almamış oluyor. Sizin bu tarz hileleriniz, önerileriniz var mı? Aşağı yorumlara bekliyorum.